Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar. Geldik yeni konuya. Yeni konumuz bölme konusu. Bölmeye baktığımızda biz aslında ortaokulda bunun mantığını biliyoruz. Ama gel tekrardan hem hatırlatma yapıp hem de sorusuyla ilgili ifadeler görelim. Bak bana diyor ki sen eğer bölme işlemi yapacaksan önce bunların ismini bilmelisin. Neymiş bunların ismi? Diyor ki burada yazdığın ifade bölünen sayıdır. Yani bölüneni sen aslında ne yaparsın? Bölersin. Yani bölünen bölü bölen. Buradan sonucunda bir tane ne oluşur aslında? Bölüm oluşur. Ve eğer tam bölünmüyorsa burada da neyin vardır? Kalan. Yani bana diyor ki aslında senin buradaki ifadelerde bölünen, bölen, bölüm ve kalan olduğunu unutmaman gerekiyor. Bunu o zaman biz adlandırırken aslında iki madde bileceğiz. Bak dikkat et, iki tane şey bilmelisin bu konuyla ilgili. Onlar da burada. Geldin baktın, dedin ki bölünen ifade her zaman bölen çarpı bölüm, yani bu ikisinin çarpımı artı neyi eklemenle oluşur? Kalanla. Yani bunu sana böyle bir ifadede verdiğinde nasıl adlandırırsın onu da görelim. Diyor ki A, B, C, K diyorsa o zaman burada bölünen ne arkadaşım? A. Burada bölen dediğin şey ne? B. Burada bölüm dediğin şey ne? C. Artı ne dedik ardına? Bir de neyi ekle? Kalanı. Yani K'yı ekle. O zaman sana verilen burada bilmen gereken birinci madde neresiymiş? Burası. Gel şimdi ikinci maddeye bakalım. Senin ikinci olarak bilmen gereken bu konuda şudur. Bölen her zaman kimden büyük olmak zorunda? Kalandan. Yani verilen bölen kalandan büyük olacaksa bunun buradaki karşılığı ne olmak zorunda? Benim B dediğim ifade yani bölen her zaman neyden büyük olmalıymış arkadaşım? K'dan, yani neyden? Kalandan diyeceğiz. Yani genel anlamda senin bölme konusuyla ilgili bilmen gereken ifadeler burada vardır. Yani ne der? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan diyeceksin 1. İkinci olarak sana verilen buradaki ifadede bölen her zaman kimden büyük olacakmış? Kalandan. Gel şimdi ne yapalım beraber? Burayı anladığını düşünerekten gel şimdi neye başlayalım? Sorularına. Bak tekrardan hatırlatıyorum. Bilmen gereken iki madde var. Birinci madde sana verilen bölünen her zaman neye eşitti? Bölen çarpı bölüm artı kalana. İkinci olarak neyi bilecektin? Bölen her zaman neyden büyük olmalı? Kalandan. Gel şimdi soruya daha yakından bakalım. Ne diyor soru bana? Diyor ki 157 sayısının 15 sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Yani senden istediğimiz şey ne aslında? 157 sayısını neye bölmeni istiyoruz arkadaşım? 15 sayısına bölmeni istiyoruz. Bundan elde edilen neyi sormuş? Bölüm. Bir de neyi istiyor senden? Kalanı. Aslında sen şunu söyleyebilirsin. 157, 15, 10 kere var diyebilirsin. O zaman çarptığında buradan gelecek ifade nedir arkadaşım? 150. O zaman kalanın ne yaptığını göreceksin sen? 7.
O zaman sana verilen buradaki bölme işleminde şu yorumu yapabilirsin. Buradaki bölüm dediğin ifade neye eşitmiş arkadaşım? 10'a. Yani bölüm dediğin ifadenin ne olduğunu söylüyorsun o zaman 10 olduğunu. Kalan dediğin ifadenin de ne olduğunu gördün arkadaşım? 7 olduğunu görmüş oldun. O zaman soru senden bunların toplamını istediği için 10 artı 7'den bu toplam neye eşit olmalı arkadaşlar? 17'ye. Yani verilen ifadede ne yaptık? Yerleştirdik. Bölünen bölen. Buradan bir bölüm, bir de ne oluştu? Kalan. O zaman topladığımda bunları ne yaptı arkadaşım? 17. Yani gördüğün gibi burayla ilgili çok zorlayacak soru tarzı yoktur. Yani genel anlamda senin bilmen gereken şey iki maddeyle sınırlıdır. O yüzden sorularda kullanacağın sadece iki maddedir. Bunlara da dikkat etmen gerekiyor. Gel şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda senden istediği şey ne olacak ona dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşım. Diyor ki bana verdi. Ne dedi? Dedi burada bölen bölümlerine dikkat ederekten şunu söylemek zorundasın. Doğal sayılarda yapılan bir bölme işleminde bölen 23, bölüm 10 olduğuna göre bölünen sayı en çok kaçtır diyor. O zaman şunu söylüyor senden. Diyor ki sen bölüneni ne yapmıyorsun? Bilmiyorsun. O zaman mantıken bölünen kısmını ne yapıyorum? Boş bırakaraktan bir bölme işlemi oluşturuyorum. Sonra diyor ki bir bölme işleminde bölen neymiş arkadaşım? 23. Yani buraya ne diyorsun? 23. Bölüm dediğin şey neymiş arkadaşlar? 10 demiş. Bana neyi soruyor aslında? Burada kalan var mı daha bilmiyoruz. Ama sana sorduğu yer neresi? Burası. Biz bildiğimiz şeyler neydi arkadaşlar? O maddeleri bir yazalım. Ben biliyorum ki benim A dediğim ifade, yani bilmiyorum ya bölünen sayının ne olduğunu. 23 çarpı 10 artı neye eşit arkadaşlar? K'ya. Bir de ayrıyeten bilmem gereken ikinci bir maddede neydi? Benim 23 dediğim şey her zaman kimden büyük olmalıydı? K'dan. Yani o zaman 23 de büyüktür neyden diyorsun? K'dan. Şimdi şunu düşün. Bölünen sayının en çok olabilmesi için buradaki verilen ifadeler en büyük olmalı. A dediğin, yani bölünen dediğin ifade burası değil mi arkadaşım? O zaman sen K'yı da ne yapmak zorundasın? Büyük seçmek zorundasın. O zaman K'yı en çok kaç seçebiliyorsun? 23'ten küçük olduğuna göre en çok kaç seçebiliriz arkadaşlar? 22. O zaman gel yerine yazalım. O zaman senin A dediğin ifade 23 çarpı 10'dan zaten burası ne yaptı? 230. K'yı da en çok ne seçebildin zaten? 22. O zaman artı 22 eklediğinde benim bölünen dediğim sayı en çok kaç oluyormuş arkadaşım? 230 artı 22'den 252 olduğunu ne yapabiliyorsun? Görebiliyorsun. Gördüğün gibi ilk tahtada ne yaptık aslında? Bize verilen ifadelerde bir ısındık. Yani bu soruyu da ne yaptık? Aldık, yerlerine yerleştirdik. Burada yerlerini yerleştirdiğimiz yerde bize karşımıza çıkan şeyler neydi arkadaşım? Bölünen, bölen, bölüm ve neydi? Kalan. Yani dikkat edeceğimiz şeyler bunlarla sınırlı olacak. Bildiğin iki madde var. Bu iki maddeye de dikkat edeceksin. İlk tahtada ne yaptın? Isındın. Şimdi geldik nereye? Bir sonraki tahtada buranın sorularıyla ilgili daha çok pekiştirmeler yaparak buradaki sorulara ve konuya devam etmeye.
Geldik yeni tahtaya, bölme konusuyla ilgili biraz daha soruları deşmeye. Buyurun gelin yeni sorumuzla karşılaşalım. Bana diyor ki xy bölü 8, buradan z, buradan z gelmiş. Yukarıdaki bölme işleminde xy iki basamaklı bir sayı ve z bir rakam olduğuna göre xy sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. O zaman burada bildiklerimi biraz kullanalım. Neyi biliyorum? Diyorum ki bana verilen buradaki xy ifadesinin yani bölünenin bölen çarpı bölüm yani 8 çarpı z artı ne olduğunu biliyorum, kalan artı bir tane daha z dedim. Şimdi diyorum ki o zaman xy dediğim ifade 8z artı z'den kaç z'ye eşit olmalı? 9z'ye. Yani buradaki toplam genel anlamda baktığında ne olacakmış arkadaşım? 9z demek sana neyi hatırlatacak? Diyecek ki bu xy sayısı o zaman kimin katı? 9'un katı diyeceksin. O zaman xy sayısı 9'un katı olabileceğinden 28 9'un katı mı? Hayır. Gitti mi? Gitti. 35 9'un katı mı? Hayır. Gitti mi? Gitti. 46 9'un katı mı? Hayır. Gitti mi? Gitti diyoruz. 54 9'un katı mı? Evet. Yakaladın. O zaman sen z'ye 6 dediğinde 9 çarpı 6'dan xy ne oldu arkadaşım? 54 olabildi. Aldın mı? Aldın. 70 peki 9'un katı mı? Hayır. Alabilir misin o zaman? Hayır diyeceğiz. Bak gördüğün gibi bölme sorularında aslında ne yapıyoruz arkadaşlar? Verdiğimiz ve yazdığımız iki maddeyi kullanıyoruz. Bir, diyoruz ki bölünen her zaman neye eşittir? Bölen çarpı bölüm artı ne demen lazımdı? Kalan. İkinci olarak da ne diyorduk? Bölen her zaman kimden büyük olmak zorunda? Kalandan büyük olmak zorunda. Gel şimdi bir sonraki soruda biraz daha detaylarına gidelim. Bakalım ne olacak? Bak yine neyi kullanacağız burada da? Zaten iki şartım var. Ya bölen eşittir bölüm çarpı bölen artı kalan diyeceksin. Ya da senin diyeceğin ikinci maddede ne? Bölen her zaman kimden büyük olmak zorunda? Kalandan. Gel şimdi bakıyoruz soruya. Soru diyor ki A, B ve C sıfırdan farklı pozitif birer tam sayı ve demiş böyle eşitlikler vermiş. A'yı B'ye bölmüş 2'ye 3 gelmiş. B'yi C'ye bölmüş 3'e 1 gelmiş. Demiş ki olmak üzere A'nın C türünden eşitinden bahsetmiş. Gel biraz daha yakından bakalım. Diyorum ki o zaman bana verilen bu bölme işlemi için ben A'nın neye eşit olduğunu biliyorum. 2 çarpı B, bak dikkat et, artı ne yazabiliyorsun buraya? 3. Bak bir yandaki bölme işlemi için neyi kullanabiliyorsun? Diyorsun ki B dediğin ifade o zaman 3 çarpı C artı ne demen lazım arkadaşım? 1. O zaman bak bu soruya baktın. Bana diyor ki A'nın C türünden eşiti. O zaman sen nereyi C'li yazmalısın? Burayı C'li yazmalısın. Burayı C'li yazmak için B gördüğün yere ne yazman lazım o zaman? 3C artı 1. Gel yazalım. O zaman soru benden şunu istiyor. Diyor ki sen A denkleminde B gördüğün yere 3C artı 1 yazacaksın. O zaman A demek şu demek değil mi? 2 çarpı bak B gördüğün yere ne yaptın arkadaşım?
3C artı 1'i yazdım. Unutma, lütfen unutma. Bak burada neyi unutma? Buradaki dışarıdaki 3'ü unutma diyoruz arkadaşım. O zaman yazarsam 2'yi dağıttığımda burada neyle karşılaşacağım? 2 çarpı 3C'den burası 6C artı 2 çarpı 1'den 2 artı ne geldi arkadaşım? 3 geldi. O zaman benim A dediğim ifade 6C buradan artı ne geldi arkadaşlar? 5 olarak karşımıza çıktı. O zaman sorumuzun cevabı A'nın C türünden eşiti 6C artı 5. Yani hangi cevap diyeceğiz? Edirne cevabı olarak ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Bak gördüğün gibi bunda neyi kullandık? Dedik ki bölünen dediğin ifade bölen çarpı bölüm artı kalana eşit oldu. Yani burada da tek kullandığım şey gördüğün gibi ne oldu arkadaşlar? Buradaki ifade oldu diyoruz. Gel şimdi biraz daha içine, biraz daha derine gidelim. Nereye gidelim arkadaşlar? Bana verilen sorularda kullanacağım bir diğer soruda bakalım neler anlatmış. Bak sana verilen buradaki soru tarzlarında dedik ki iki madde. Bak unutma, sürekli söylüyorum farkındaysan. Her sorunun başında da iki madde diyorum. Yine aynı şekilde burada da ne diyeceğim? İki madde diyeceğim. Gel görelim. Diyor ki bana sana verilen burada o zaman ben A, B, 24, 4 olduğunu biliyorsam şunu yazamam mı? A eşittir o zaman 24 çarpı B artı ne olduğunu söyleyebilirsin? 4 olduğunu. Bak A'yı buldum. Şimdi diyorum ki bilinmeyenleri teke düşürelim. Sonra kimi soruyor? B'yi soruyor ve bana A artı B toplamını ne olarak vermiş? 929 olarak. O zaman ben diyorum ki götürüp burada A gördüğüm yere ne yazabiliyorum? 24B artı 4 diyorum. O zaman gel ne yapalım? Yazalım. A gördüğüm yere o zaman 24B artı 4 yazabildim. Artı B dediğimde burası ne yaptı arkadaşım? 929. Aldım, ne yaptım? Bu 4'ü bu tarafa yolladım. 24B, B daha kaç B yaptı arkadaşlar? 25B. O da neye eşit oldu? 925'e. Şimdi tek yapmam gereken bir şey kaldı. Farkındaysan 25B 925 ya. O zaman 925'i gel neye bölelim? 25'e. 925'i 25'e böldüğümde buradan B değerinin ne geldiğini görürsün. 37 geldiğini görürsün. Soru sana neyi sordu arkadaşım? Zaten B'yi sordu. O zaman B'yi de ne bulduk arkadaşlar? 37 bulmuş olduk. Bu tahtayı da gördüğün gibi ne yaptık arkadaşım? Bitirdik. Bu tahtayı da bitirdik. Kaldı son tahtamız. Son tahtada bölme konusuna noktayı koyacağız. Gel hadi geçelim. Geldik bölme konusuyla ilgili son tahtaya, son iki sorumuza. Bu son iki soruyu da halledip aslında bölme konusunu engel olmaktan kaldırıyoruz. Gel bakalım soruda bize ne diyor? Diyor ki bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 74'tür. Bu bölme işleminde bölüm 6 kalan 4 olduğuna göre bölünen sayı kaçtır diyor. O zaman mantıken ben verilen verileri öncelikle ne yapmaya çalışayım? Yerleştirmeye çalışayım. Bak soru bizden kimi soruyor? Bölüneni. Dikkat et lütfen. Gel şimdi başlıyoruz. Diyor ki bir bölme işlemin var. Tamam. Biz diyorduk ki burası bölünen, burası bölen, burası bölüm, burası da neydi? Kalan. Şimdi bak verilenleri önce yerleştirmeye çalışıyorum.
Diyor ki bu bölme işleminde bölüm 6. O zaman burası neymiş arkadaşım? 6. Kalan neymiş arkadaşlar? 4. O zaman burası neymiş? 4. Şimdi sana diyorum ki sen bölüneni bilmiyorsun. Buraya ne diyelim? X. Ama ben şimdi sana bir şey daha diyeceğim. Lütfen dikkat et. Burada bölen ile yani bölünen ile bölenin toplamı 74'tür diyor ya. Sen buraya x dediysen bununla neyi toplarsan 74 olur? X'i yok edeceksin. Yani ben buraya 74 eksi x dersem arkadaşım bunları topladığımda burası ne olmuş olacak? Yok olmuş olacak. Yani x artı 74 eksi x dediğinde bu ikisinin toplamı zaten ne yapmış olur sana? 74 eksi 74 yapmış olur diyeceğiz. Geldin şimdi neye? Hesaplamaya. Nasıl başlıyorsun? Diyorsun ki hocam ben bu x'i biliyorum. X dediğim ifade aslında neye eşit diyeceksin? Bölen çarpı bölüm, yani 6 çarpı ne demen lazım? 74 eksi x artı neyi eklemeliydin? Kalanı, yani neyi? 4'ü. O zaman benim x dediğim ifade 6 çarpı 74 dersek ne oldu burası? Sana verilen buradaki ifadede 6 kere 4 24 dedin. 42'den ne yaptı? 444 olarak karşına gelmiş oldu. Eksi buradan da ne demiş oldun arkadaşım? 6x artı ne yaptı arkadaşlar? 4 olarak karşımıza çıktı diyeceğiz. O zaman sen bu eksi 6x'i buraya atarsan o nasıl geçecekti? Artı diye. Yani x artı 7x dediğin ifade, daha doğrusu 6x dediğin ifade ne oldu arkadaşım? 444 artı 4'ten 448 olarak karşına çıktı diyeceğiz. O zaman 7x dediğin ifade neymiş arkadaşlar? 448'miş. O zaman ben diyorum ki her tarafı neye bölmem lazım aslında? 7'ye. 7'ye bölersem 448'i x dediğim ifade neye eşit oldu arkadaşım? 6 kere 7 42 yaptı. Oradan da neresi geldi zaten? 28. Orada ne yapar? 4 yapar. Yani benim x dediğim ifade neymiş arkadaşlar? 64. Yani sana verilen buradaki ifadede ne demek zorundaymışsın? 64 demek zorundaymışsın. Soru sana kimi sordu? Bölüneni. Sen kime x dedin? Bölünene. O zaman sorunun cevabı neymiş arkadaşlar? Buradaki ifade neymiş? 64 diyeceğiz. Gördüğün gibi sana verilen buradaki ifadede yine kullandığımız bölme işleminin iki maddesinden birincisini kullandık. Dedik ki sana verilen buradaki ifadeyi uygula. Bu açılımı uyguladığında çözemeyeceğin bölme sorusu yoktur. Bakacağım neymiş? İki madde varmış. Ya birinciye ya ikinciye diyeceksin. O zaman gel diğer soruda birinci ve ikinciyi ortak beraber kullandığımız bir soruya bakalım. Bak soruda şunu isteyecek senden. Birini ve ikisini beraber kullanacaksın. Bir neydi? Bir diyorduk ki sana verdiğimiz bölünen dediğin ifade bölen çarpı bölüm artı kalandı. İkinci olarak bilmen gereken ifade neydi? Bölen her zaman kalandan büyük olmak zorundadır diyecek.
O zaman buradaki mantıkta benim neyim varmış arkadaşım? İki maddem. Gel bunları buraya ne yapalım? Uygulayalım. Bana diyor ki x ve a sıfırdan farklı pozitif tam sayı olmak üzere x bölü 2a artı 5 9 demiş 3a demiş. Bu bölme işlemine göre x en çok kaçtır? Bak ben maddelerimi yazıyorum. Birinci madde neydi? Diyorduk ki bölünen yani x dediğin ifade her zaman neye eşit olmalıydı arkadaşım? Bölen çarpı bölüm. Yani burası 9 çarpı 2a artı 5 artı ne diyecektin? Kalan. Yani 3a'yı da buraya ne yapardın? Eklerdin. O zaman eklediğinde buranın ne olduğunu gördün. Dağıtıyorsun şimdi. 9 çarpı 2'den 18a artı 9 çarpı 5'ten ne olduğunu gördün arkadaşım? 45 artı ne diyoruz? 3a. Bunları topladığımda 18a 3a'da ne yaptı arkadaşım? 21a artı ne yaptı? 45. Yani x dediğin ifade neymiş? Buymuş. O zaman sen x'i en çok olmasını istiyorsan arkadaşım a'yı olabildiğince ne yapacaksın? Büyük seçeceksin. O zaman x'i baktığında a'yı büyük seçeceğine göre a ile ilgili bir diğer verin daha var. Neydi? Bölen her zaman kalandan büyük olmak zorunda diyeceksin. Gel bakalım. O zaman diyorum ki ikinci olarak şuna bakmalıyım ben. 2a artı 5 dediğim ifade neyden büyük olmalıymış? 3a'dan. Biz biliyoruz ki arkadaşım buradaki ifadede aldım bu 2a'yı bu tarafa attım. Dedin ki buradaki ifadede ne diyeceksin o zaman? 5 dediğin ifade büyük olmalı. 3a eksi 2a dedik. O zaman 5 büyüktür. Ne yaptı arkadaşım? A olarak karşımıza çıktı. A 5'ten neymiş? Küçük. O zaman A'ya verebileceğin en büyük değer nedir arkadaşlar? 5'ten küçük en büyük değere ne dersin? 4 dersin. O zaman bana verilen buradaki ifadede yazarsam 21 çarpı A en çok ne dedik? 4 artı ne dedin arkadaşım? 45. O zaman 21 çarpı 4'ten bura ne yaptı arkadaşlar? 84 yaptı. 84 artı ne demen lazım? 45. Bunları da toplarsan ne yaptı arkadaşım? 129. X'in aslında nesi oldu? En büyük değeri oldu diyoruz. Gördüğün gibi bölmede kullandığım ne var? Sadece iki madde. Şimdi bu tahtada aslında ne yaptık arkadaşlar? Bölme konusunu noktaladık. Yani bu videonun da ne yaptık? Sonuna geldik. Bir konuyu daha engel olmaktan çıkardık. Bir diğer videomuzda yeni konumuzda beraberiz. Kendinize iyi bakın.